Pazar yerini geçtik. İleriden sağa döneceğiz. Sağa dönerken dikkat edeceğimiz konu yaya geçidi lambası. Evet. Çok yanaşma, biraz geride dur. Bu gibi durumlarda sağ tarafa araya girmiyoruz. Otomobil gibi sağ şeritte duruyoruz. İki araçların arasına girmemiz başarısız olma sebebidir. Evet, lambamız yeşile dönüştü. Burada öndeki motor veya sürücü arabası geç kalkarsa biz bu lambaya bakacağız. Aracın arkasına doğru yanaş. Evet, şimdi bu yaya geçidi lambası kırmızıya dönüştü. Yürüdük. Eğer öndeki araç geç giderse bu lamba bakın sarıya dönüştü. Eğer biz geride olsaydı motorumuz, arabanın olduğu yerde, içinde olduğumuz aracın olduğu yerde olsaydı durmamız gerekiyordu.